Size şunu söylemek için bir tane video çektim şu anda. Şimdi bu videoyu bir sürü yorum bekliyorum. Ve bu yorumların hepsine evet diyeceğim. Ya da kabul edeceğim işte. Ve de arkadaşlar, eğer birlikte oyun oynamak gibi bir şey isterseniz onu da yaparız. Ve ben size sorarım videosunu çekelim mi çekmeyelim mi diye. Siz de evet veya hayır dersiniz. Ona göre videosunu beraber çekeriz eğer beraber oyun oynamak isterseniz. Yani arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Bu videonun altına bir sürü yorum bekliyorum. Bu yorumların hepsini kabul edeceğim ya da evet diyeceğim. İstediğiniz kadar abartabilirsiniz. Ama şu kadar olmasın. Mesela adresini ver gibi şeyler olmaz. O kadar da değil. Ama onun dışında istediğiniz kadar abartabilirsiniz. Şöyle. Yani arkadaşlar, bu videonun altına bir sürü yorum bekliyorum ben sizden. Ama yani ara sıra yüklerken sıkıntılar oluyor. Yorumlar kapanabiliyor. Ben de yorumlar kapanırsa eğer bu videoyu silerim, yenisini çekerim. Yani arkadaşlar, bu videoyu bir sürü yorum bekliyorum sizden. Ne söylerseniz olur. Ama fazladan abartmayın. O kadar da olmaz. Yani arkadaşlar, bu videonun altına bir sürü yorum yapabilirsiniz. 100'den fazla yorum bile yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapın. Yani bir sürü yorum yapabilirsiniz bu videoya. Çünkü ne dersiniz ona evet diyeceğim ya da kabul edeceğim arkadaşlar. Fakat tekrardan hatırlatıyorum. Adresini ver gibi şeyler olmasın. O şeyleri maalesef ki cevaplayamam. Ben size söyleyeyim. Yani arkadaşlar, bu videonun altına bir sürü yorum bekliyorum ben sizden. Yorumlar kapanırsa tekrardan çekerim. Bay bay.